Como bin dokuz yüz yedi son dönemin en ilginç proje kulüplerinden birisi. Maviler iki bin on dokuz yılında takımı satın alan Endonezyalı sahipleri sebebiyle İtalya'nın en zengin kulübü. Ancak bu kadar zenginliğe rağmen kulüp beklenenin aksine oldukça modern ve akıllı yatırımlar yapıyor. Ki birazdan bahsedeceğim stratejileri nedeniyle onların gelecekte İtalya'da zirveye oynayan bir kulübe dönüşmesi çok olası. altı yılda amatörden Serie A'ya kadar çıktılar. Üstelik ne borçları ne de harcayabilecekleri paranın bir sınırı var. Gelin hep birlikte Como bin dokuz yüz yedinin yükselişine ve gelecekte Serie A'nın büyük takımları için neden tehdit olup olmayacaklarına bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İtalya'nın Lombardiya bölgesinin Como şehri, doğası ve bulunduğu konum sebebiyle benzersiz bir yer. Alpler ve Akdeniz arasında kalan bu turistik şehir geçmişten beri birçok ünlü ismin tatil yeri ve Hollywood filmlerinde uğrak yeri olmuştur. Bu rüya şehrin bir de istikrarsız Como takımı var. Geçmişi genelde İtalya'nın alt liglerinde görülen takım seksenli yılların ortalarından sonra en başarılı günlerini yaşıyor. En başarılı dönemleri ise Serie A'da aralıksız beş sezon geçirmeleri. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşanan küme düşüşleriyle birlikte milenyuma kadar asla kendilerini toparlayamıyorlar. iki bin bir yılında ise kulüp beklenmedik bir başarı olarak Serie B'ye yükseliyor. Ancak aynı sene bu başarıyı gölgeleyecek bir olay yaşıyorlar. O dönem takımın kaptanı Massimiliano Ferrigno, oynanan Modena maçının devre arasında rakip takım oyuncusu ve aynı zamanda eski takım arkadaşı olan Bertolotti'ye yumruk atıp kendisinin bir süre komada kalmasına ve futbolu bırakmasına neden oluyor. Aynı zamanda Ferrigno bu saldırı yüzünden üç yıl hapis cezası da alıyor. Bu kötü olaya rağmen Como saha içerisindeki başarısını kaybetmiyor ve iki bin iki iki bin üç sezonunda son kez Serie A'da boy gösteriyor. Ancak aynı sezon neredeyse tüm Serie A takımlarından tepki görmeleri ve kulüple ilgili birçok şiddet olayı yaşanması sebebiyle Como adeta sezonu bir türlü konsantre olamadığı için üst lige çıktığı gibi alt lige düşüyor. İtalya'nın en üst düzeyinden yaşanan bu düşüşle birlikte hızlı bir şekilde Serie C'ye kadar düştü Como. Ki bu düşüşte mali krizi beraberinde getirdi. Yine bu dönem eski başkan Enrico Preziosi'nin görevi süresinde takımın varlıklarını yeni kulübü Genoa'ya aktardığı ortaya çıktı. Maddi krizle birlikte kulüpteki oyuncularının maaşlarını dahi ödeyemeyen kulüp Aralık iki bin dörtte iflasını açıkladı. Ki dipteki bu kulübü kimse devralmak istemeyince de takım kapanmak zorunda kaldı. iki bin beş yılındaki iflasının ardından kapanan Como S P A kulübünün yerine taraftarların destek verdiği Calcio Como S R L kuruldu. Bu kulüp de on yıl sonra iki bin on beş yılında Serie B'ye çıksa da alt liglerde mekik dokumaya devam etti. Ki tarih tekerrür edecekti. İflas nedeniyle kurulup bir süre ayakta kalabilen Calcio Como S R L iki bin on yedi yılında iflasını açıkladı. Yani bir önceki kulüple aynı kaderi yaşadı. Ancak geçmişteki durumunun aksine bu sefer dipte olan kulübe bir alıcı çıktı. O da futbolcu Michael Essien'in eşi Akusupuni Essien'di. Onun kulübü satın almasıyla birlikte Como'nun yeni ismi Como bin dokuz yüz yedi oldu. Bu el değişimine rağmen kulüp o dönem mali yükümlülükleri tamamlayamadığı için Serie C'de yedinci olmasına rağmen amatör Serie D'ye düştü. Ki bu düşüşte kendilerinin kaderini değiştirecekti. Çünkü bir sonraki sezon Serie D'de şampiyon olmalarının hemen ardından iki bin on dokuz yılında Essien Como'yu üç yüz elli bin dolar karşılığında Robert Budi Hartono ve Michael Bambang Hartono önderliğindeki Endonezyalı Djarum grubuna sattı.
Como'nun yükselişi de bu son el değişiminden sonra başlıyor zaten. Kulübü satın alan Djarum Group ve Hartono kardeşleri tanımak gerek biraz. Kardeşlerin toplam serveti tahmini elli milyar dolar civarında. Aynı zamanda Endonezya'da yüzden fazla şirkete sahipler ve yine Endonezya'nın en büyük özel bankası kendilerinin. Onlar kişisel servetleriyle birlikte hem Endonezya'nın hem de kıyaslarsak İtalya'nın en zengin kişileri. Ancak mali güçlerinin aksine Endonezyalılar spora uzak isimler değil. Çünkü memleketlerinin en büyük spor destekçisi onlar. Dönüyoruz saha içine. Como işe ilk olarak eski İngiliz futbolcu Dennis Wise'ı sportif direktörlüğe getirerek başladı. Kulübün eksikleri tespit edilip mali yönden nasıl daha güçlü oluruz çalışmaları yapıldı. Takımın logosu daha modernize edilip işin halkla ilişkiler kısmında Como halkıyla bağ arttırmak adına çalışmalar yapıldı. Çünkü Como takımının net bir şekilde halktan koptuğu gözlemleniyordu. Yine altyapı konusunda planlamalar yapılıp scouting ve oyuncu izleme konusunda ciddi paralar harcanıp iyileştirmeler yapıldı. Chelsea, Liverpool ve Milan gibi kulüplerin antrenmanlarına kulüp gözlemcileri gönderildi. Takıma üst lig tecrübesi olan futbolcular katıldı. Ki bu yapılanlar sonucunda da Como kısa sürede Giacomo Gattuso önderliğinde altı yıl aranın ardından Serie B'ye yükseldi. İkinci seviyedeki ilk sezon on üçüncü sırada tamamlanırken iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu öncesinde Serie A hedefi için birçok önemli isimler takıma katıldı. Luca Vignali ve Patrick Cutrone gibi önemli isimler Como bin dokuz yüz yedinin yolunu tutarken kuşkusuz yine aynı dönem yapılan Cesc Fabregas transferi birçok futbol otoritesini şok edip tüm gözlerin bu takıma çevrilmesine neden oldu. Dünya Kupası'nı kazanan bir futbolcu artık Como ile birlikte ikinci ligdeydi. Yine bu dönem kulübün yeni sahipleriyle birlikte yaptıkları hamleler birçok kişinin ilgisini çekti. Mesela eski futbolcu Henry'nin. Como projesi Henry'nin de ilgisini çekmiş ve o da Como'da azınlık bir hisse satın almıştı. Ki kısa süre sonra da takımda oynayan Fabregas buradan bir hisse aldı. Henry ve Fabregas'ın yaptığı bu yatırımlar Como bin dokuz yüz yedinin adının daha fazla duyulmasına neden oldu. Ancak bu yapılan yatırımların yanı sıra sezon öncesinde yapılan önemli transferlere rağmen sezona istenildiği gibi başlanamayınca kulübü Serie B'ye çıkaran Gattuso kovuldu. Kendisinin yerine ise Mourinho Longo geldi. Ancak o da sezonu on üçüncü bitirebildi. Geçtiğimiz sene ise kulübün on milyon euro harcayarak Serie A hedefiyle yola çıktığı başka bir sezondu. Como sezona müthiş girmiş, Serie B'nin zirvesine kadar yükselmişti sezon başında. Ancak Kasım ayında ard arda gelen puan kayıpları yönetimin acil bir şekilde Longo'yu kovmasına neden oldu. Onun kovulmasının ardındansa Fabregas geçici bir süre takımın başına geçti. Ki bu görevle de birlikte Fabregas hem futbolcu hem de teknik adam oldu kulüpte. Cesc Fabregas'ın geçici teknik direktörken Como ile çıktığı beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve bir yenilgi alması kendisinin bu konudaki potansiyelini gösterdi. Ama yönetim kendisiyle devam etmek istemesine rağmen teknik adamın pro lisansının olmaması nedeniyle farklı bir yol izlendi. Kulübün başına Galli teknik adam Osian Roberts getirildi. Fabregas onun yardımcısı oldu. Yine bu dönem teknik direktörlük konusunda kendini geliştirmek isteyen Fabregas boş durmadı ve aynı zamanda Como'nun alt yaş gruplarında çalışmaya başladı. Serie B'de ise takımın başındaki isimler olan Roberts ve Fabregas'ın ortaklığı sonuç verdi. Kulüp geçtiğimiz sezon ligi Parma'nın hemen ardından ikinci sırada tamamladı ve yirmi bir yıl aranın ardından Serie A'ya yükseldi. Ki sezon sonunda yapılan kutlamalarda da Fabregas bu büyük dönüşün hemen ardından şu yorum yaptı. Bunun tadını çıkaracağız. Çünkü büyük hedefleri olan bir kulübüz. Gelecek yıl neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Serie A'ya yükselen bu medyatik kulübün üst lige çıkma kutlaması da bir hayli iddialı oldu tabii ki. Kutlamalara kulübün yatırımcılarından Henry, İtalyan futbolcu Zambrotta ve belki de alakasız bir şekilde Leicester City efsanesi Jamie Vardy bile katıldı. Como bin dokuz yüz yedi herkesin ilgisini çekmeye devam ediyordu. Bu sezon öncesinde Serie A'ya yükselmeleriyle de birlikte İtalya'nın en zengin kulübü haline geldi Como. Takım iç saha maçlarını o ikonik stadyumu olan Giuseppe Sinigaglia'da oynayacaktı. Yani öyle düşünülüyordu. Ama Serie A yönetiminin yaptığı açıklamaya göre bu durum tam belli değildi. Çünkü bazı kriterleri karşılamıyordu. Ancak kısa süre sonra Başkan Milyan Suvarsa bu durumu halletmeyi başardı. Yine sezonun hemen başında takımın bugünlere gelmesindeki en büyük pay sahiplerinden biri olan Dennis Wise kulüpteki sportif direktörlük görevinden ayrılmış, Carlo Alberto Lidi bu pozisyona kaydırılmıştı. Yeni sportif direktörde para konusunda çok bir endişemiz yok. Ancak para için kimseyi bu kulübe almayacağız. Gerçekten vizyonumuza uyacak kişileri almak istiyoruz şeklinde söylemlerde bulundu. İtalya'nın en zengin kulübünün böyle bir açıklama yapması çok normaldi. Gerçekten de hem ligde kalmak adına hem de iddialı bir kadro kurmak adına önemli hamleler yaptılar. Andrea Belotti, Sergio Roberto, Alberto Moreno, Pepe Reina, Nico Paz ve sürpriz bir isim olarak Rafael Varane'ı transfer ettiler. Ancak Varane kısa bir süre sonra geçirdiği sakatlık nedeniyle kariyerini noktaladı. Yine devre arasında ise para harcamaya devam etti Como. elli milyon euroya yakın para harcayarak Caqueret, Douvikas, Assane Diao, Vojvoda, Dele Alli gibi futbolcuları kadroya kattılar. Yapılan transferlerin birçoğu hem ligde kalmak adına hem de biraz reklam amacıyla kulübe katılan oyunculardı. Ki bu transferler sonucunda da kulüp şu anda ligde çok da iyi olmasa da rahat bir konumda. Bu sene büyüklere çelme takmalarıyla gündeme geliyorlar. Mesela Atalanta, Roma, Udinese, Fiorentina ve son olarak lider Napoli'yi mağlup etti takım. Aynı performansı diğer takımlara karşı gösterebilseler belki de ilk senelerinde Avrupa yapabileceklerdi. Ancak şu anda zor gözüküyor. Ama uzun vadede kesinlikle bir Avrupa takımı olacaklarını söylememiz yanlış olmaz. Çünkü hedeflerden biri de bu. Como bin dokuz yüz yedi bu denli zengin yatırımcılar tarafından asla boşuna satın alınmadı. Tabii ki de bir amaçları var. Öncelikle kulübü satın aldığı ilk yıllarda bu bölgenin bir yabancısı olan Hartono kardeşler Como halkıyla bağ kurmaya çalıştı. Bunun için de yönetim ekibine futbol saha dışı operasyon ekibi kurulmasını söyledi. Ki Como bin dokuz yüz yedinin P R çalışmalarını yapan ekibin sayısı beşten kırk beşe yükseldi. Bu ekip Como takımı ile halk arasındaki bağın pekişmesini sağlayacaktı. Yine takım bu bölgedeki ihtiyaç sahipleri çocuklara burs vererek bu çocukların takımın bünyesinde eğitim almasını sağlayacak. Bunun yanı sıra bir de kulübün kurduğu vakıf var. Como bin dokuz yüz yedi Vakfı aracıyla kulüp ihtiyaç sahipleri insanlara yardım ediyor. Bu sezon tüm forma gelirlerini onlara bağışlıyordu. Yani çalışan birçok profesyoneli sayesinde hem saha içi hem de saha dışında çok aktif bir kulüp oldu Como bin dokuz yüz yedi. İşin bir de kar kısmı var tabii sahipler tarafından. Futbol stadyumları konusu olduğunda çok az kulüp Como'ya benzer bir manzaraya sahip. Takımın stadyumu simgesel Como Gölü'ne sadece birkaç metre uzaklıkta. Bu da futbolla iç içe sahip olmasını sağlıyor şehrin. Yani sahipler Como ve Como bin dokuz yüz yedi sayesinde şehri büyük bir futbol turizm merkezine çevirmeyi hedefliyorlar. Sahiplerin şehir konusunda örnek aldıkları rol model ise Disney.
Hartono kardeşler stadyumu büyük bir şekilde revize ederek bu tesisi tıpkı Atalanta'da olduğu gibi belediyeden satın almayı planlıyor. Bu değişim sonrasında da şehrin daha fazla ilgi çekeceğini, yedi yirmi dört yaşayan bir şehir olacağını düşünüyorlar. Yani takımın stratejik önemi şehre daha fazla yıldız isim getirip reklam yapabiliyor olması. Takımın yıldızları bünyesine çekmesi, yakın bir dönemde buranın en büyük futbol turizm destinasyonlarından biri haline gelmesine neden olabilir. Asıl plan bu. Sahipler ve başkan marka oluşturma ve seyahat planlarıyla birlikte Como bin dokuz yüz yedi projesine futbolun çok ötesinde bakıyorlar. Takımın başkanı Mirvan Suwarso da vizyonumuz futbol turizmi için birinci sınıf destinasyon olmak. Altyapımızı da güçlendirerek her iki alanda da zirveye hedefleyip başarılı olmak istiyoruz. Ki tüm bahsettiğim bu planlarını uzun vadede düşünseler bile şimdiden de gerçekleştirdiklerini söylemek pek yanlış olmaz. Endonezyalı sahipler Como şehrinde üç yüz elliden fazla mağazaya sahip ve sadece iki yıl içerisinde bu mağazanın gelirlerini hem takıma yaptıkları yatırımlar hem de Como şehrine yaptıkları iyileştirmeler sayesinde otuz sekiz bin dolardan üç nokta yedi milyon dolara kadar çıkardılar. Müthiş bir gelişim. İlerleyen yıllarda bu gelirlerin artacağı neredeyse kesin gibi. İşte bu yüzden de bu gelişimi gören herkes Como bin dokuz yüz yedi yolculuğunun yeni başladığını düşünerek takıma yatırım yapmak istiyor. Çünkü yakın bir dönemde bu bölge güçlü ve ilgi çekici takımının da etkisiyle üç yüz altmış beş gün yaşayan bir şehir haline gelecek. Sonuç olarak Como bin dokuz yüz yedi belki de futbol dünyasında hiç görülmediği şekilde üzerinde çok düşünülmüş bir proje. İtalya'da en zengin kulüp onlar ama devasa paralar harcayarak başarı beklemiyorlar. Kulübün teknik direktörü ve yatırımcısı Cesc Fabregas bu proje için beni eski Şampiyonlar Ligi geceleri gibi heyecanlandırıyor derken diğer yatırımcı Thierry Henry ise konumu ve aile tarzındaki yapısıyla beni çok heyecanlandırdı diyor. Hartono kardeşlerden başkana, teknik adamdan yatırımcıya kadar Como'da herkes takımın en az şehrin ünlü gölü olan Como Gölü kadar tanınmasını istiyor. Sadece kısa süre içerisinde yapılan doğru hamlelerle takım altı yıl içerisinde Serie D'den Serie A'ya kadar yükseldi. Her ne kadar bu başarıları birçok kişi tarafından takdir edilse de onların bu ucu bucağı olmayan maddi gücü birçok İtalyan futbol sever tarafından tehlikeli bulunuyor. Ancak bu kadar maddi imkanlarına rağmen bu geçtiğimiz altı yılda çok fazla para harcamadıklarını belirtelim. Peki Como bin dokuz yüz yedi sizce Serie A'nın zirvesi için bir tehdit oluşturabilir mi? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.